Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Evlerinizde, hanelerinize bet bereket versin yüceler yücesi Rabbim. Hanımlar, bugün değişik bir lastik modeliyle ve modelimi e, anlatacağım. İnşallah Allah'ın izniyle istediğiniz yeleklere, hırkalara kullanabilirsiniz. Model, şey, lastik sarkmıyor hanımlar. Bu da e, bunu ben kendi kafamdan yaptım lastiği. Vardır yoktur onu bilmiyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bakın, örgüye yeni başlayanlar için şöyle bir miktar ip ayırdım. Bakın şu şekilde ilmek attım. Şu şekilde baş parmağımla, işaret parmağımla bu şekilde ilmeklerimi attım tamamını. Sonra bir ters bir düz yapacağız ilk sıramızda. Bismillahirrahmanirrahim deyip Rabbimin adıyla işime başlıyorum. Şu kenar ilmeğimi düz örüyorum. Diğerlerini ters örüyorum. Normal ters. Tekrar düz. Bu sıramız hep böyle gidecek. Bir ters, bir düz. Şiş numaram üç numara. Ee, şey Alize'nin Süperlana klasiğiyle de anlatımını yapıyorum. Ee, bundan yelek, hırka istediğinizi yapabilirsiniz hanımlar. Bakın şu şekilde de renk ve kolorluğumuz vardır. Hemen bir ters bir düz olarak sıra başına kadar geleceğim. Arka yüzünden de farklı işlem yapacağız. Sıra başına kadar bu şekilde gelelim. Şimdi sıra başına kadar geldim. Şöyle başına aldım ilk sıramı. İpimiz bu tarafta tamamı ters hanımlar. Tamamını ters örüyoruz. Bu sıramızda yani şey e, düzlerin arasında birer tane haroşa olmuş olacak. Tamamı ters. <clears throat> Hiç e, sarkmayan bir lastik modeli. Kenarda da yeleklerin e, kenarlarında çok güzel duruyor. Şimdi sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında tekrar göstereceğim.
Sıra başına kadar geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buraya daha önce de tersle başlamıştık. Şimdi tekrar tersle başlıyoruz. Yani burada aynı şekilde düzlerimizi düz, bir ters bir düz olarak gidiyoruz. Bir yüzünde yaptığımız gibi bakın şu şekilde bir şey oluyor. Şuradakiler e, haroşa olarak gidiyor. Bunlar düzlerimiz devamlı düz gidiyor bunlar. Bu te tersle başladığımız tersle devam ediyoruz. Aradaki e, düzlerimizi karıştırmıyoruz. Zaten arkadan tamamı şey geliyor. Ters geldiği için lastik karışmıyor hanımlar. Ön yüzüne geldiğinizde sadece haroşa olan yerleri ters yapacaksınız. Bakın bunlar düz. Bunlar düz, bu ters. Bir ters, bir düz. Birkaç sıra ördükten sonra modelin tamamı çıkıyor. Bakın şu şekilde bir. Ben şimdi sıra başına kadar geliyorum. Arka yüzünden de tekrar göstereceğim. Arka yüzüne geldiğimde tamamı tekrar hepsi ters. Tamamı ters. Ben birkaç sıra öreceğim. Size tamamını göstereceğim hanımlar. Çok güzel duran bir lastik modeli. İstediğinizi hırkadır, yelektir, süveterdir uygulayabilirsiniz. Sıra başına kadar geleceğim. Birkaç sıra örüp geleceğim. Size tekrar göstereceğim lastiğimin duruşunu. Bakın lastiğimiz bu şekilde. Ama iki tarafı da güzel oldu. İster bu tarafını kullanın. Şöyle bakın. Tırtıklı bir şey oldu. İster bu tarafını kullanın. İster öbür tarafını, iki yönünde kullanabilirsiniz lastiğin. Her iki yönünden de model uygulayabilirsiniz. Şu şekilde bakın. Çok güzel bir lastik model oldu. Açılan bir model ama şöyle e, sark, sarkmayan bir model. Aralarda haroşa olduğu için <clears throat> sarkmayan bir model. Arka kısmı da gerçekten çok güzel oldu. Buna da model uygulayabilirsiniz. Hırkadır, yelektir, süveterdir. Şöyle bakın. Harika oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Anlatımı da inşallah anlaşılır şekilde olmuştur. Şimdilik e, hoşça, hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.